Videoma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün karşınızda W W E iki K yirmi üç ile karşınızdayım. Ama iki bin yirmi üç şeklinde olmayacak. Daha çok iki bin on dört iki bin on beş havasında olacak. O yılları geri götüreceğim size. Umarım özlemişsinizdir o yılları. Çünkü ben bazen özlüyorum açıkçası. Hem W W E olarak hem de genel yaşantı olarak tabii ki de. Ve şimdi size roster göstereyim. Evet, şimdi roster'da tanıdık bir yüz. Pac olarak bildiğiniz Adrian Neville, A J Lee var, Alberto Del Rio var, Alicia Fox var. Ondan sonra inelim biraz daha. Ee, Big E var, Big Show var, daha gitmemiş. Bo Dallas var kendisi. Şeyleri almadım, işte Bayley, Becky Lynch, Charlotte'ı daha almayayım dedim. Onlar dışarıda kalsın diye düşündüm, alabilirdim. Çünkü onlar da iki bin on beşte sanırım N X T'den gelmişlerdi. Ondan sonra Braun Strowman var. Bray Wyatt var kendisi. Ee, Brie Bella var. Bella Twins tabii ki de önemli bir parçası kadın divizyonunun. Sonra Brock Lesnar var, zaten iki bin on dört haliyle var. Şey sağ olsun. Ee, neydi o? John Cena'nın maçları sağ olsun. Ondan sonra Cesaro var. Chris Jericho var. Ardından Curtis Axel, Damien Sandow ki Miz'le tag team'lerde güzel bir tag team'di. Daniel Bryan daha şirkette hala da. Dean Ambrose aynı şekilde. Zaten yarısı gitmiş şirketten. Ondan sonra Diego Fernando var. Ee, Dolph Ziggler daha gitmemiş o da. Henüz kovulmamış. Ondan sonra Eric Rowan, Fandango, Fernando zaten söylemiştim. Goldust burada. Heath Slater, Jack Swagger burada. Usolar takım şampiyonu. Hala da takım şampiyonları yani. John Cena burada tabii ki de o efsane United States kemer saltanatı. Kalisto, Kane, Kevin Owens, Connor, Kofi Kingston. Ardından Luke Harper burada tabii ki de. Kendisi Intercontinental şampiyonluğunu kazanmıştı. Ee, Mark Henry burada. Hala da bizimle. Miz burada. Her zaman olduğu gibi yani. Naomi, Natalya. Kadın divizyonunu da yaptım az çok. İşte Nikki, Nikki Bella var. Nikki Page diyecektim. Paige burada ardından. Randy Orton tabii ki de burada. R-Truth, Rey Mysterio. Ee, Big Dog burada. Big Dog. Roman Tribal Chief olarak değil, Big Dog olarak burada. Rusev var. Ryback var. Hadi artık git git bitmiyor. Ha, Seth Rollins var tabii ki de. O zamanlar şampiyon. Müthiş bir saltanatı vardı. Çok şanssız bir şekilde bitmişti. Dizinden sanırım sakatlanmıştı. Ardından Sheamus. Sin Cara burada, evet. Botch yapmaya geldi. O da dedi ben de bir geleyim biraz botch yapayım. Stardust burada tabii ki de. Cody Rhodes burada. Sting tabii ki de benim en sevdiğim süperstarlardan biri. Sting de hala da W W E'de.
Ardından bakıyorum daha. Heh, Triple H tabii ki de var. Yine Tyler Breeze var. Undertaker var. Ve Wade Barrett'la Xavier Woods ve bitti. Aynen. Bitti. Tamam. Güzel. Şampiyonları da şu şekilde göstereyim. W W E şampiyonumuz Seth Rollins. Divas kemeri vardı o zaman. Divas şampiyonu Nikki Bella. Intercontinental şampiyonu tabii ki de Dolph Ziggler, yani müthiş bir saltanat. Yine aynı şekilde John Cena'nın da müthiş bir saltanatı vardı ve takım kemerlerini de Uso'lara verdim. Yani New Day'e verebilirdim. Uso'lara verdim ama kalsın öyle. Bakacağız zaten neler olacak. Buraya geldiğimizde şimdi sadece Raw Show'unu yapacağım. Zaten o zamanlar brandler ayrı olmadığı için çok bir önemi yoktu. Asıl olaylar hep Raw'da döndüğü için sadece Raw'a aldım herkesi. Burada da işte Payback'le başlayacağız. Ee, Pay-per-view'dan Pay-per-view'a atlayacağız. Burada Payback, Hell in a Cell, Money in the Bank, SummerSlam, Battleground, Extreme Rules, Survivor Series var. T L C, T L C'yi geri getirdim. Royal Rumble var. Elimination Chamber var. Fastlane var ve sonunda Nisan ayında da WrestleMania'ya adımımızı atacağız. Nasıl bir kemer değişimleri olacak hepimiz göreceğiz. Şimdi simülasyona baş- başlamadan önce şunu söylemem lazım. Ben birkaç kere denedim bunu. Yani çok saçma sapan şeyler de yaşanıyor. Yani zaten o meme'ler hep vardır işte. Universe modumu şu kadar ilerlettim. İşte bilmem kim şampiyon oldu falan diye böyle abidik gubidik işte ne bileyim. Saçma sapan birini söyleyin. Hiç W W E şampiyon olacak. Ha, Akira Tozawa şu sıralar bayağı meme şeyinde işte o Otis ve Chad Gable'da yaptığı şeylerden dolayı. İşte Akira Tozawa W W E şampiyonu oldu. İşte on yıl ilerletti falan. Yani böyle çok saçma sapan şeyler oluyor. Ana kemer mesela WrestleMania'da ana kemer savunulmuyor falan gibi. Umarım öyle şeyler yaşanmaz. Hep birlikte bakacağız. Eğer yaşanırsa da yani bir kere daha bu videoyu çekerim, denerim. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Payback'e doğru ilerleyeyim. Ve Payback'e geldik. Şimdi Payback'te Uso'lar bir kere main event herhalde. Yani tag team şampiyonları main event'te olacak. Oo, güzel maç. Authority'nin lideri Triple H, yanında tabii ki de biricik karısı var. Yanında da Dean Ambrose. O Goldust'la Stardust şeyde e, Diego ve Fernando ile feud'dalar. Güzel bir tag team feud'u. Sin Cara Kalisto The Miz'de Damien Sandow da e, feud'daymış. Paige'le Nikki Bella hem şampiyonluk maçı hem de feud yani. yani haliyle zaten feud olması lazım ama rivalry yani, öyle diyeyim size. Oo, güzel maç. Hem de birebir Falls Count Anywhere. Yani her yerde tuş olur. Dışarıda dışarıda. Dolph Ziggler, Chris Jericho. Müthiş bir maç ya. Ardından John Cena ile Rey, Rey Mysterio United States şampiyonluğu için. O Bray Wyatt ve Brock Lesnar ama Alexa Bliss ve arkadan Uncle Howdy çıkmış. Yani ne alaka bilmiyorum. Çıkıyorlar böyle. Çok umursamayın orada. Bakın burada da Riddle çıkmış. Yani roster'da yok ama çıkıyor. Bu arada süper bir maç. Randy Orton, Seth Rollins, bu beni direkt Extreme Rules iki bin on beşe götürdü. Müthişti yani. Müthiş zamanlardı. Ve main event The New Day versus Jimmy Uso, Jey Uso, Uso kardeşler ama sağ tarafta da Jey Uso'nun Bloodline şekli var. İlginç. Şöyle haberlere bir baksam yani önemli bir şey yaşanmamış sanırım. Tamam, önemli bir şey yaşamamış. Şimdi maçları simüle etmeye başlayalım. Zaten hepsini birden simüle ediyor. Aslında başlamamıza da gerek yok. Hemen edelim. Şimdi simüle ettik ve ilk maçı Triple H Dean Ambrose'a karşı kazandı. Yani Dean Ambrose için kötü olmuş. Triple H bakalım nerelere gelecek? Authority'nin lideri. Ve burada da Goldust ve Stardust maçı Diego ve Fernando'ya karşı çok zorlanmamışlardır diye düşünüyorum. Buraya geldiğimizde The Miz ve Damien Sandow kazanmış ve Damien Sandow herhalde tuş etmiş. Çok ilginç. Ve şampiyonluk maçında kemer el değiştirmedi Paige ile Nikki Bella. Nikki Bella belki de kız kardeşinin yardımıyla maçı kazanmış olabilir. Zaten yani kadınlar maçlarında zaten sürekli aynı maçları göreceğiz. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim. Çünkü zaten yedi tane kadın falan ekledim. O kadar varmış çünkü. Dediğim gibi Four, Four Horsewoman'ı ekleyebilirdim ama sonrasında vazgeçtim. Buraya geldiğimizde burada da bu müthiş maçta da kemer el değiştirmedi. Dolph Ziggler kemerini korudu ve müthiş saltanatına devam ediyor. Şimdi sıradaki maç Rey Mysterio John Cena maçıydı galiba. Baktık ve John Cena Rey Mysterio'ya şans tanımamış. O da emin adımlarla gidiyor. Buraya geldiğimizde Brock Lesnar Bray Wyatt, Bray Wyatt'a acımamış. Bunların ikisi e, Royal Rumble iki bin on beşte sanırım bir olaya girmişlerdi. İşte Wyatt Family olarak iki bin on dört müydü? iki bin on beş mi? iki bin on beşti sanırım. Wyatt Family olarak Brock Lesnar'ı elemişlerdi ancak sonrasında olay hiçbir yere bağlanmamıştı. Bu da ona göndermeli bir maç olabilir yani. Güzel bir maç olmuş. Ve şimdi W W E şampiyonluk maçı vardı. Seth freaking Rollins ile Randy Orton arasında The Viper. Bakalım kim kazanmış? Seth Rollins Extreme Rules iki bin on beşte olduğu gibi kemerini korumuş ve son olarak The Main Event Tag Team şampiyonluk maçı baktık. Oo, The New Day'e gitmiş kemerler. Show'daki tek kemer değişimi bu maç olmuş. Ve New Day yeni takımlar şampiyonu. Sıradaki şovumuza hemen geçişimizi yapalım. Sıradaki şovumuz olan Hell in a Cell'e gelmiş bulunmaktayız. Posterde tabii ki de Seth Rollins var, şampiyon. Posterde hak ettiği yerde, olması gerektiği yerde. Şöyle girişimizi yapalım. Şimdi maçlara bakmadan hemen bir haberlere bakalım. Ee, Brock Lesnar ve Bray Wyatt feud'u hala da devam ediyor. Onun dışında Cesaro ve John Cena bir feud içine girmişler. John Cena'nın Open Challenge'larından biridir diye umuyorum. Buraya geldiğimizde Damien Mizdow ile Xavier Woods arasında bir şey yaşanmış. Acaba bu tag team şampiyonluk maçlarını etkiler mi? Damien Sandow Xavier Woods'a saldırmış maç baş, başında. Ve bunların da feud'u hala da devam ediyor. Hemen maçlarımıza bakalım. A J Lee ile Nikki Bella Paige şey sırasını kaybetmiş. No Holds Barred maç bu arada. Güzel maç olur. Geldiğimizde bu maç hala da devam ediyor. Klasik W W E booking'i. Tuvalet maçı gibi bir şeydir yani. Buraya geldiğimizde two on two Hell in a Cell maç. Jey Uso, Jimmy Uso, Sin Cara, Kalisto. Güzel maç olabilir. Güzel maç olabilir. Sıradaki maç yine ikiye iki takım maçı. Dolph Ziggler'le Adrian Neville niye bir takım olmuş? R-Truth'la Rey Mysterio niye bir takım? İşte Universe Mode'un şeyleri bunlar da. Meyveleri. Sıradaki maçımız ve evet, Damien Mizdow Xavier Woods'a saldırarak kendilerini bir feud'a sokmuşlar ve şampiyonluk maçına da atmışlar kendilerini. Ayrıca ilk maçlarını da kazanmıştı The Miz'le Damien Mizdow. O yüzden yani şeyli geliyorlar, momentumlu geliyorlar. altıncı maça geldiğimizde evet, Cesaro ile John Cena normal bir maçta şampiyonluk maçı. Herhangi bir maç türü yok yani, normal bir maçta dedim. Buraya geldiğimizde evet, bu feud hala da sürüyor umarım. Bu son maç olur. Ve main event'te yine Randy Orton, Seth Rollins, Hell in a Cell maç. Bak bu güzel işte, maç türü eklemişler, güzel. Hadi şu maçları hemen bir simüle edelim. Ve simülemi tamamladım ve Divas kemerinde, Divas şampiyonluğunda hiçbir değişiklik olmadı. Nikki Bella, A J Styles'a hoşça kal dedi. Artık sıradaki rakibimi gönderin diyor yani Nikki Bella. Acaba kardeşi Brie Bella bir ihanette bulunur da ondan sonra bir feud'a girerler mi? Umarım Universe Mode bunu düşünebilir. İkinci maça geçtiğimizde bu sefer Fernando ve Diego kazanmış. Anlaşılan bu feud biraz da son maça taşındı gibime geliyor. Umarım en azından hani gerçeklik açısından son maç olur. Çünkü biri o kazandı, biri o kazandı. Artık son maçta bir sonraki pay-per-view'de bu iş bitsin. Buraya geldiğimizde Jey Uso ve Jimmy Uso'nun düşüşü hala da sürüyor. Daha ilk kemer savunmalarında kemeri kaybettiler. Üstüne bir de Sin Cara ve Kalisto gibi kendilerinden aşağı bir takım yenildiler. Sanırım bu Universe Mode'da Uso'ların işi iyi gitmeyecek gibi. Dördüncü maça geldiğimizde R-Truth ve Rey Mysterio random tag team bir maçı, yani öylesine bir tag team maçı, hiçbir feud da yoktu hani aralarında haberlerde gördüğümüz kadarıyla kazanmış. Güzel, Rey Mysterio ve R-Truth için güzel bir momentum ama Dolph Ziggler için kötü. Adrian Neville'i de çok severim. Onun için de biraz kötü olmuş.
Beşinci maça geldiğimizde The Miz ve yani konuşamadım şu an bile. The Miz ve Damien Sandow kemeri kazanmış. Tag Team şampiyonluğu iki ayda iki, iki, kişi, iki kere değişti. Yani cidden şu an en iyi, en heyecanlı ve en iyi giden kemer sanırım Tag Team şampiyonluğu. Ve The Miz ve Damien Sandow The New Day'den kemeri kazanmış. Gerçekte de kazanmışlardı sanırım. Kimden kazandılar hatırlamıyorum ama bu ikili Miz ve Damien Sandow, Mizdow'du sanırım takımların isimleri de. Kemeri kazanmışlardı. Altıncı maça şimdi bakıyoruz. Altıncı maça geldiğimizde John Cena Cesaro'ya yine acımamış. Open Challenge'da da müthiş bir Open Challenge. İki tane hatta Open Challenge maçları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ikisi de müthiş maçlardı. Aynı zamanda bu bir feud maçı, rivalry maç. Ve John Cena kemerini korumuş başarılı şekilde. Ve artık bu feud'un da devam etmesinin hiçbir anlamı yok. Brock Lesnar Bray Wyatt'a yine acımamış. Yine galibiyeti almış. Artık Bray Wyatt'ın başka işlerle uğraşması gerekiyor sanırım. Event'e geldiğimizde Seth Rollins Randy Orton'u yeniden yenmiş. Maalesef Randy Orton ikide sıfır yaptı. Artık sanırım kemer feud, yani kemer maçlarından düşer Randy Orton bir alt seviye. Yeni bir rakip gerekiyor Seth Rollins'e. Seth Rollins Hell in, Hell in a Cell'de de maçı kazanmış. Ve böylece Hell in a Cell'i de bitirmiş olduk.